Herkese merhaba. Zehirli guatrın belirtilerinden bahsetmeye çalışacağım. Tiroid bezi normalden büyüdüyse, normalden daha büyükse biz buna guatr diyoruz. Ve normalden fazla hormon üretiyorsa, çok hormon salgılıyorsa buna da zehirli guatr diyoruz. Zehirli guatr oluştuğunda şimdi sayacağım belirtilerin biri ya da birkaçı birlikte oluşabilir. Hepsi birden görülebilir ya da birkaç tanesi bir arada olabilir. Zehirli guatr oluştuğunda hastalarda terleme, çarpıntı, aşırı sinirlilik, fazla hareketli olmak, hiperaktivite, anksiyete, bir iç sıkıntısı, sıcağa tahammülsüzlük, yorgunluk, güçsüzlük, ellerde titreme, el içlerinde terleme, aşırı e, hareketlilik, saç dökülmesi, saç kuruluğu, iştahın çok fazla olmasına rağmen kilo kaybı, ishal, kadınlarda adet, menstrüasyon bozuklukları, bunların düzensizlikleri, cinsel e, istek kaybı, erkeklerde impotans, cinsel yetersizlik ortaya çıkabilir. Zehirli guatr oluştuğunda bu ya da bu belirtilerden birkaçı varsa lütfen bir endokrin doktoruna ya da endokrin cerraha başvurun. Herkese sağlıklı günler dilerim.